Merhaba arkadaşlar. Uzun zamandır aracımı severek kullanıyorum ama motor bölümünde biriken yağ, toz ve o yılların bıraktığı inatçı kirler artık beni gerçekten rahatsız etmeye başlamıştı. Hem estetik olarak kötü duruyordu hem de içimden bir ses bu böyle kalmamalı diyordu. İşte tam o sırada KarbonX'in kuru buzla motor temizliği hizmetiyle karşılaştım ve bir şans vermek istedim. İşlem başladığında ilk dikkatimi çeken şey tamamen risksiz ve profesyonel bir süreç olmasıydı. KarbonX ekibi ne su kullanıyor ne de motoru yıpratabilecek kimyasallar, kuru buz tanecikleri yüksek hızla yüzeye çarpıyor ve motorun en zor noktalarına bile ulaşarak tüm kirleri kökünden söküyor. Sensörler, kablo demetleri, kapak altları, normalde temizlenmesi zor olan bölgeler bile güvenle tertemiz oluyor. Motorun adeta nefes aldığını hissediyorsunuz. Kirli ve mat görüntünün yerine yepyeni gibi parlak ve pırıl pırıl bir görünüm alıyor. Bu kadar detaylı bir fark görmek beni gerçekten şaşırttı. Sonuç mu? Beklentimin çok çok üzerinde. Hem görüntü olarak harika bir iş çıkıyor hem de motorun genel sağlığına ciddi bir katkı sağlıyor. Aracına değer veren, temizliğe ve detaylara önem veren herkese KarbonX'in kuru buzla temizlik hizmetini gönül rahatlığıyla tavsiye ediyorum. Gerçekten aracınız bu özeni fazlasıyla hak ediyor.